Bundan sonra Perşembe günleri ekranda yer alacak olan Camdaki Kız resmen başladı. Gülseren Budayıcıoğlu'nun Camdaki Kız isimli kitabıyla aynı isme sahip olan dizi yine gerçek bir hikayeyi barındırmasıyla büyük ilgi görecek. Masumlar Apartmanı ve Kırmızı Oda gibi gerçek hikayelerden uyarlanan ve izlenme rekorları kıran dizilerin yapımcısı OGM Pictures'tan yeni ve iddialı bir proje yorumu yapılan dizinin oyuncu kadrosunda Nalan karakterini Burcu Biricik canlandırıyor. Devrim Yakut, Feri Baycu Güler, Feyyaz Şerifoğlu, Hamza Yazıcı, Hande Ataizi, Merve Polat, Nihal Menzil, Nur Sürer, Selma Ergeç, Şerif Erol, Tamer Levent, Tuğrul Tüley'in oyuncu kadrosunda yer aldığı dizinin senaryosunu Seda Altaylı Turgutlu kaleme alıyor. Yönetmenliğini ise Nadim Güç üstleniyor. Diziyle ilgili çeşitli hata yorumları ve Gülseren Budayıcıoğlu'nun tedirginliği damga vurdu. Fakat ona geçmeden önce başrol oyuncusu Burcu Biricik'in diziye dair açıklamalarına bir bakalım. Diziyle ilgili ilk olarak Hürriyet'e konuşan Biricik şu ifadeleri kullandı. Gülseren Budayıcıoğlu'nun Camdaki Kız kitabından yola çıktığımız bir hikaye. Çocukluklarından itibaren eksik kalmış karakterlerin hayatı tutunma çabasını ve dışarıdan bakınca cehennem gibi görünen bir hayatın cennete dönüştürülmeye çalışıldığı bir hikaye göreceğiz. Koronavirüs varken televizyon dizisi yapmayı hiç düşünmüyordum. Yapımcımız Onur Bey, bu hikayeyi okumadan karar verme dedi bana. Okudum ve burada güzel bir şey var diye düşündüm. Gerçekten çok enteresan bir iş. Canlandırdığım Nalan'ın Pollyanna'ya benzer bir tarafı olsa da içinde o kadar farklı travmaları, içselleştirdiği zulümleri var ki. Öyle bir şiddetle büyümüş ki çocukluğundan itibaren annesi tarafından önce fiziksel, sonra psikolojik şiddete maruz kalmış. Aslında bir valinin ve emekli bir edebiyat öğretmeninin kızı. Dışarıdan bakılınca yalılarda yaşayan, düzgün giyinen, piyano ve bale dersleri almış biri. Özenilesi bir hayatı var gibi. Ama aslında adeta bir fanusun içinde yaşıyor. Hayatı asla bilmiyor. Annesi tarafından gerçekten kendisine öğretilmeyen hayatı camdan izliyor. Sevgiyle büyümek istiyor ama annesi tarafından asla sevgi verilmeyen bir kız. Beyaz atlı prensini bulduğunu sandığında da bambaşka bir yalnızlığa terk edilen bir karakter.
Camdaki Kız yapımcılarının Perşembe gününü seçerek büyük bir hata yaptığına dair yorumlar yapılıyor. Esasında dizi sektörü için zor bir dönemdeyiz. Ciddi anlamda çok sağlam yapımlar var. Pazartesi Uyanış Büyük Selçuklu, Salı günü Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz ve Masumlar Apartmanı, Çarşamba günü Sadakatsiz, Kuruluş Osman ve Doğduğun Ev Kaderindir. Perşembe günü Bir Zamanlar Çukurova, Akrep, Mucize Doktor ve Bir Zamanlar Kıbrıs, Cuma günü Kırmızı Oda, Arka Sokaklar, Cumartesi Gönül Dağı, Kardeşlerim ve yeni başlayacak olan Savaşçı, Pazar günü ise Teşkilat dizisi var. Bu yapımların yanında finale doğru giden diziler de var. Arıza, Ramo, Benim Adım Melek, Seni Çok Bekledim gibi diziler ekranlara veda ediyor. Dizinin yayın günü açısından kötü bir karar aldığını söylemek doğru olmaz. Lakin yayınlandığı gün Bir Zamanlar Çukurova artık izleyenleri sıkmaya başladı. Bir Zamanlar Kıbrıs ise dönem dizisi ve 20-24 bölümlük bir yapım olacak. Dizi, Akrep ve Bir Zamanlar Çukurova seyircisini kazanabilir. Gün olarak kötü bir tercih yapılmadı. Gelelim ilk bölüme. Esasında kitabı okuyanlar dizinin nasıl seyredeceğine dair ipuçlarına sahip. Dizi, Masumlar Apartmanı gibi zaman zaman rahatsız eden sahneleriyle karşımıza çıktı. Nalan'ın annesinde Safiye'den kesitler gördük. Sağlam bir hikaye yaşanacak. Özellikle Nalan'ın ailesiyle ilgili olan gerçekleri öğrenmesi çok büyük sarsıntılara neden olacak. Fakat bunu dizinin teknik ekibi yansıtabilecek mi? İzleyenlerin bu noktada şüpheleri var. Geçtiğimiz hafta benzer kamera çekimlerini Doğduğun Ev Kaderindir'de gördük. Kameraman ele, yüze, ayağa, bacağa her yere zoom yapıyor. Işıklar patlamış, pavyondan hallice görüntüler var. Yani aynı elden çıkan iki yapımda da teknik hatalar net bir şekilde güzelim hikayeleri hiç ediyor. Dizide Sedat ve Nalan'ın ilk buluşma sahnesinde şarap sansürü dikkat çekti. Garsona şarap siparişi veren ikilinin sözleri sansürlendi. Bu durum sosyal medyada tepki çekti. Televizyon kanallarında o kadar skandallar hem sabah hem de akşam kuşaklarında gözümüze gözümüze sokulurken, şarap kelimesinin sansüre uğraması izleyenlerin sitem etmesine neden oldu.
Camdaki Kız'ın yaratıcısı Gülseren Budayıcıoğlu ise diziyle ilgili olarak geçtiğimiz günlerde "Bu projeyi bugünlere getirmek hiç kolay olmadı. Kitaba gösterdiğiniz bunca ilgiden sonra bu dizi artık bir başyapıt olmalıydı. Bunun için de çok çalışmak gerekti. Siz beğenirseniz hemen geçecek bu yorgunluklar. Önce derin bir oh çekeceğim, sonra da derin bir uyku. Öyle heyecanlıyım ki. Ama inanın sadece ben değil, bütün ekip çok heyecanlı. Umarım Camdaki Kız yıllarca hafızalardan silinmeyen bir dizi olur" açıklamasını yaptı. Daha sonra ise bir video yayınlayarak şunları söyledi.
Ay çok heyecanlıyım inanın. Çünkü Camdaki Kız kitabı çok okundu ve sizler tarafından çok beğenildi. Umarım dizi de bir o kadar beğeni alabilsin. Ben bu kitabı yazarken dizi olacağını tahmin ediyordum ve diyordum ki ya peri masalı gibi bir dizi olur inşallah. Öyle hayallerim vardı. Çünkü gerçek hayatta da Nalan inanın tam bir masal prensesi gibiydi. Hani masal prensesleri böyle yüksek duvarlı kulelerde, saraylarda hep kapalı yetiştirilir ya. Nalan da sanki cam bir fanusta yetiştirilmişti. Ne garip değil mi? Kaderi baştan kötü yazılsa da o ne kaderini ne de hayatı tanıyordu. Ve o güne kadar kendi evinde başına gelen her şeyi, yaşadığı onca acıyı, annesinden gördüğü onca zulmü doğal kabul ediyordu. Çünkü başka türlüsünü hiç yaşamamıştı ki. Oysa hayatın onunla ilgili çok başka planları vardı. Ailesinin ondan gizlediği çok önemli, onu çok üzecek sırlar vardı ve o şimdilik bunların hiçbirini bilmiyordu. Sanırım Nalan karakterini hepimiz çok seveceğiz. Onu çok iyi anlayıp onun hissettiklerini biz de içimizde hissedeceğiz. Onunla birlikte üzüleceğiz. O mutlu oldukça biz de mutlu olacağız. Camdaki Kızın bahtı açık olsun. Ekran başında görüşmek üzere.
Camdaki Kız ilk bölümüyle geçer not aldı diyebiliriz. Fakat şöyle bir dezavantajı da yaşayabilir. Masumlar Apartmanı ve Kırmızı Oda var. Yani Camdaki Kız yeni ve farklı olan değil. Benzer hikayeleri her cuma Kırmızı Oda'da da izliyoruz. Dizi izleyenleri böyle bir tutum sergileyip diziye ön yargılı bakabilir. Ama dizi gerçekten bambaşka bir hikayeyi bizlere sunacak. Tutar mı tutmaz mı kesin kanıya varmak için beklemek lazım. Fakat ilk bölümde derinden sarsan Masumlar Apartmanı etkisi vermedi bizlere.